Garip. Efendim Nilüfer.
Sür.
Oğlum sen mal mısın?
Sür dedim.
Bak gece gece işim var, tamam mı? Seninle uğraşamam. O yüzden in, sonra gelirsin.
Sür dedim.
Bak arabada dondurma var ve şu an eriyor ve ben sinirleniyorum ve sinirlenince gözüm kararıyor, tamam mı? Gerçi ben şimdi seni merkeze falan götüremem. İyisi mi hazır biz burada hastanedeyken ben seni hastaneye gideyim. Sonra sen ayılmadan alırım seni.
İn arabadan. İn.
Yedekleriyle gelmiş. Aferin. Beyler. Hayırdır? Halı sahadan mı?
İn.
Oh, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce bir sakinleşmem lazım yoksa hepinizi teker teker öldürmem gerek. Beyler, yani gerçekten ne istiyorsunuz?
Sana işini yapma imkanı veriyoruz. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.